Herkese merhabalar. Önceki videolarımızda teknik analiz indikatörlerinden bahsetmiştik. Burada da momentum indikatörü olan R S I indikatöründen bahsedeceğiz. Data setimiz aynı. Apple veri seti ile çalışmalarımızı yapıyoruz. R S I diff alarak işlemleri yapıyor demiştik. Bu diff alma işlemini nasıl yaptığını bir görelim. Şöyle bir çalıştıralım. Bu şekilde e, elemanın bir önceki eleman ile farkını alarak bu işlemi yapıyor. Normalde bu işlemleri for döngüleriyle de yapmak mümkün ama diff fonksiyonu tek bir fonksiyon ile bize bu işlemi sunmakta. Yani ne yapıyor? otuz iki nokta yüz otuz ikiden otuz iki nokta yüz seksen yediyi çıkarıyor yaklaşık olarak. Şunun üzerine yazıyor. Bundan bunu çıkarıp buraya yazıyor. Bundan bunu çıkarıp buraya yazıyor. Yani buradaki temel amaç ne? Her gün bir sonraki gün günden ne kadar fazla veya ne kadar az. Ne kadar yükselmiş veya ne kadar düşmüş. Örneğin e, ikinci ayın birinci gününde otuz iki yüz seksen yediymiş. Düşmüş, farkı sıfır nokta sıfır elli beşmiş gibi. Sonrasında e, mask fonksiyonu yardımıyla bu negatif ve pozitif durumları bir e, düzenliyoruz. Şimdi bu farklar e, gain durumunda sıfır olsun. Gain işlemi yani getiri olduğu durumlarda e, eksi işaretliler sıfır olsun. Götürü yani kayıp olduğu durumlarda da pozitif işaretliler sıfır olsun diyerek manipülasyon işlemlerimizi yapıyoruz. Sonrasında e, daha önceden aşina olduğumuz rolling window yöntemiyle bu gain ve loss değişkenlerinin e, on dörtlü e, hareketli ortalamasını alıyoruz. Bunu da çalıştırıp şurada gösterelim. Tabii bu biraz on dörtten fazla, biz e, kaç diyelim? on sekiz diyelim. Bu şekilde e, gain ve loss'un e, hareketli ortalamalarını on dördüncü gözlemden itibaren hesaplamış olduk. Bunu zaten daha önceki çalışmalarımızdan biliyoruz. E, R S I'nin Türkçesi göreceli güç endeksi. Yani momentumu e, hesaba katarak bu işlemleri yapıyoruz. Bunun hesaplamasını da Wikipedia üzerinden görebiliriz. Burada e, pozitif kapanışları daha önce de bahsettiğimiz gibi şimdiki bardan önceki barı çıkarıp e, difference alarak ilerliyorduk. Pozitif durumlar için de aynı şey geçerli. E, burada şurada yaptığımız mask işlemiyle de negatif ve pozitifliği nötrlüyorduk ilgili işleme göre. Sonrasında R S istatistiğini hesaplıyoruz. Bu R S istatistiğini de pozitifleri, gain'leri, e, loss'lara bölerek hesaplıyoruz.
Sonrasında bizim R S I değerimiz sıfır ile yüz arasında e, bir değer ve e, şu R S geliyor buraya payda olarak giriyor ve R S I ilgili gözlemin R S I değeri hesaplanmış oluyor. Şunu da çalıştırdım. R S'i çalıştırıyorum. R S I değerimiz burada. E, doksan üçmüş, seksen dokuzmuş bu değerler için. E, sonrasında bizim bir karar mekanizmamız olacak bu işlemle ilgili. Eğer R S I değeri benim high e, şurada parametre olarak verdiğim ve genelde otuza yetmiş olarak verilir ve biz bunu az sonra optimize edeceğiz. High ve low değerlerine göre e, R S I değerinin aşıp aşmadığı durumlar karşılaştırılır ve buy ve sell sinyalleri verilir. E, buraya kadar buraları biliyoruz. Şu bölümü biliyoruz. İlgili e, optimizasyon parametreleri burada. E, for döngümüzü açıyoruz. Her satır için bu işlemi uygulayacağız. Opt-, optimum high level e, değerimiz yetmiş. Eğer R S I değerim yetmiş değerinden büyükse, ki bu R S I değeri sıfır ile yüz arasındaydı biliyorsunuz ki. Formül sonuç, sonucu bu şekildeydi. sıfır ile yüz arasındaki değerlere şu şekilde ulaşılır. Ee, sonrasında buy ve sell sinyalleri ilgili değişkenler üzerine atandıktan sonra burada daha önce yaptığımız gibi ilgili işlemin performansını şu e, yapıyla ölçüp sonrasında e, operasyonlarımızı uygulayacağız. Tabii bunu çalıştırdım, bunu çalıştırdım, bunu çalıştırdım. Bu e, tek başına otuza yetmiş e, level'lar ile çalıştığında bize on iki nokta doksan altılık bir performans sunmuş. E, biz bunu optimize etmek istiyoruz. Ne yapmak istiyoruz? Yine burada NumPy arange'den yararlanıyoruz ve sıfırdan doksan dokuza kadar giden bir seri oluşturuyoruz. Burada diğerlerine nazaran daha farklı olabilecek şöyle bir durum var. E, şimdi burada percentile i'yi alıyoruz. Burada da percentile eksi i artı biri alıyoruz. Yani low level'da sıfırdan başlarken high level'da doksan dokuzdan başlayacak. Ve bunlar örneğin kaç birim gitti? beş birim gitti. Bu da beş birim gidecek. Bu şekilde e, bir başından sonuna e, alt ve üst değerleri bu şekilde döndürme gibi bir planımız var. E, burada bir de J küçük elli olduğu sürece devam etsin dedik. Yani orta noktaya geldiği zaman kırk dokuz elli bir olsun ve süreç tamamlansın. Bunu tekrar aynı şekilde çevirmesin ve e, yüz işlem yapmayalım. elli işlem yapalım. Zaten elli işlem yapınca buradan elli, kırk dokuz tane, buradan elli bir tane gelecek gibi gibi.
E, bu işlemi yaptıktan sonra bu biraz sürüyor. Sonrasında e, bize diyor ki low value otuz sekiz, high, high value altmış bir olduğu durumda performans on yediye çıkmaktadır diyor. Süper. Ben geliyorum bunu daha önce de yaptığımız gibi low performans yerine ilgili performansın ilk değerini otuz sekizi, high performans yerine de ilgili performansın high değerini yazıyorum ve işlemi tekrar çalıştırıyorum ve sonuç olarak buradaki performansı elde etmiş oluyorum. R S I'da on yedi performans ile çalışmakta diyorum. Sonrasında e, indikatörleri birleştiriyoruz demiştik. Burada birleştirdiğimiz indikatörlerle bir karar mekanizması oluşturacağız demiştik. E, burada da e, öncelikle Bollinger Bandlar ve e, Moving Average yöntemleri birleştirildi. M A C D yöntemi bunlarla birleştirildi ve artık R S I işlemini de tamamladık. Karar mekanizmalarını çıkardık ve burada eklemesini yaptık. Bizim için karar mekanizması şu şekilde: aşağı doğru inen bir yapı var. Burada buy ve sell sinyalleri var. Bazıları aynı gün buy veya sell vermiş. Bu kadar. E, örneğin şuraya bakalım. Moving Average, M A C D, R S I şu gün için alım sinyali vermiş. Bu çok çok güçlü bir sinyal. E, sonrasında başka üç tane var mı bakalım. Başka yok üç tane. E, bu şekilde e, votlayarak veya e, veya ağırlıklı ortalamalarını alarak ilgili yöntemlerin e, hangi yönteme ne kadar ağırlık vereceğimize sonraki aşamalarda karar vereceğiz. Ama bu zamana kadar e, Moving Average, Bollinger Band, M A C D ve R S I yöntemlerini kullanmış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.